Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car parkingde teslimat işi yaptım. Bu ilk bölümüne karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Görmüş olduğunuz gibi arabam bu şekilde. Hop, Allah aga, ne taksisi ya. <clears throat> Hop. Şöyle bir U atalım hızlısından. Bu arada arkadaşlar arabam küçük olduğu için belki de kaza yaptık. Dur ya, ben şunu heh, böyle daha rahat. Bu arada arkadaşlar arabam küçük olduğu için bence yani daha rahat ve daha hızlı taşıyacağıma inanıyorum. Göreceğiz. Hep beraber göreceğiz. Bu arada arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Orada çok aktifim. Yani hikayeler falan paylaşıyorum. Oradan da takip etmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar Instagram'da demişken arkadaşlar Instagram bana pano verdi arkadaşlar. Ekrana koyarım bilmeyenler için. Bu ne ya? otuzla gidiyoruz. otuz, otuzla yol mu biter?
Ama iyi para var ha. bin dört yüz lira para alacağız. Ben böyle sabaha kadar giderim. Ha, gidemem herhalde. Bakalım yokuşta ne yapacak? Kardeşim bak. Benim üstüme atlamayın. Çıkmıyor ki arkadaş, araba çıkmıyor. Abicim. Abicim. Ha, zaten dönüyormuşum. Dönelim kardeşim. Arabada gitmek. Hadi lan, hadi lan, hızlı ya. İnşallah arkadaki şeyler düşmez arkadaşlar. Yine yanlış yola sap, saptık. Buradan o var mı? Ha iyi, tamam. Buradan da gidiliyormuş. Allah. Şunları topla kardeşim. Aa, bunun içi de varmış. İlk defa gördüm bak. Harbiden. Böyle gidelim ya biraz. Bu arada arkadaşlar sizle beraber ilk defa görüyorum iş içini falan. Yine yanlış yola girdik ya. Ben bugün niye hep yanlış yollara giriyorum? İçi olduğunu sinyal verdim ha, sinyal gözükmüyor tabi.
Arabayla ilgilendiğim için arkadaşlar önüme bakamıyorum. Bir şu yükü bırakalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, e, bakayım yol uzun baya. E, burada bitirelim bence. Yani video çok uzun olmasın. E, neyse arkadaşlar, o zaman şimdi videonun bit ay bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi orada da çok aktif olmaya çalışıyorum. Zaten takip edenler biliyordur. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.